Merhaba arkadaşlar, hayırlı cumalar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Harika fıstıklar geldi. Bakın çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle Taylant millileri arkadaşlar. İri çiçekli Taylant millileri. Bakın bir dalda iki renk, hatta üç renk. Sarısı, pembesi, kırmızı renkler. Bakar mısınız? O kadar şahane ki. Arkadaşlar bu damarlı bir tür. Bakın şöyle çok güzel gözüküyor. Görebiliyor musunuz? Harikalar. Şöyle sarıdan tekrar geldi arkadaşlar. Şöyle bir ablamız istemişti. Farklı renkler de istemişti ama ya bulamadım arkadaşlar. Bulunmuyor <laughs> gerçekten. Hani yok farklı renkler. Çok güzeller. Bakar mısınız? Şahaneler. Bakın bu da damarlı. Şöyle damarlı. Gördünüz mü? Çok güzel. Farklı böyle kenarları sanki iki kat geçmiş gibi. Üç tane şöyle büyük var arkadaşlar. Koca dev bunlar. Şöyle göstereceğim. Bakar mısınız? Kocaman. Şöyle dallı budaklı. Bayağı büyük. Bakın şu orta tepeden çelik alınmış. Sonra buradan yan süngünler vermiş. Böyle boyuna gidiyorsa milliğiniz arkadaşlar, tepesini kesin, böyle yanlardaki dallar büyüsün. Top top çok güzel şekilde durur. Bakar mısınız güzelliklere? O kadar şahaneler ki. Bunlar 3 tane anaç büyük var arkadaşlar. Şöyle dalları en büyükleri 200 TL'den bayağı hani büyük, kocaman, upuzun arkadaşlar. Bir karış vardır. Şöyle yatıralım bakalım. Hani mesela bu bir karış vardır. Evet, tam bir karış arkadaşlar. Şöyle bakarsanız tam bir karış. Onlar 200. Mesela şöyle bir tık küçükleri var. 150. Hani boyutuna göre çelik satışım olacak bunlardan. Çok güzeller ama şahaneler. Mesela şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Çelik hangisinden istiyorsanız bundan mı? Şunu bir ablamız sormuştu. Bütün isterse bunu bütün göndereceğim. Şundan mı? Yani böyle işaretleyebilirsiniz. Şunu ya da şunu ya da şunu. Ona göre ben dönüş yapacağım arkadaşlar size. Dün de bayağı seçimler oldu. Masamın üstünü boşalttım <laughs> arkadaşlar. Yeni türler çıkarttım. Yeni kargom da şöyle aşağıda geldi. Onları ayırdım tabii ki. Kök ayrımı yaptım. Bakalım bugün de paylaşım yapacağız. İnşallah. Yeni gelenlerden de ayırdıklarım oldu arkadaşlar. Burada ayırdığım ayağımın altına kadar dolu. Zaten şuradan mesela bakın şu üst taraf dolu. Yeni sipariş oluşturduğum arkadaşlarım da var.
Halime Hanım'a oluşturduk yeni bir sukulent siparişi. Şurayı Türkan Hanım'a oluşturduk. Bakın bundan da bir adet kaldı zannedersem arkadaşlar, kanayan kalplerden. Bilginiz olsun. Dönüş yapanlarınız, ödeme yapanlarınız var. İnşallah kargoları pazartesi günü çıkartacağım arkadaşlar. Pazartesi günü başlayacağım yollamaya. Çoğu kişi siparişlerini tamamlayıp ödemesini yaptı zaten. İnşallah bakalım hayırlısıyla göndereceğim herkese. Bakın burada da var <clears throat> millilerimin gerisi. Şöyle dolu dolu var arkadaşlar bir tane. O kadar güzel pembesi var ki. Bu full çiçek açan bir tür. Şöyle dalları var. Bakın şöyle dalları var. Bu da 450 TL arkadaşlar. Fiyatlar 450 TL, bilginiz olsun. Şu bir tık küçük gelmiş. Bakın bu biraz küçük gelmiş ama gövde kalın. Bu da bilmiyorum, bunu arkadaşa bir sormam lazım. Nasıl fiyat yazdı? Aynı fiyattan mı yazdı? Bakın top top çiçek açan türler arkadaşlar bunlar. Top top. Yani yaprağı dökülüyor ama çiçekleri üstünde kalıyor. Full çiçekli, şu gökkuşağı dediğimiz türden galiba. Bakın. Şöyle bir tane daha var. Dün de buradan ayırdıklarım oldu. Arkadaşlar şarjım yine bitiyor. Full dolduruyorum. Şeye başlıyorum çekime. Şarjım bitiyor. Bakın. Kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel fiyat. İnanın kaçırmayın. <laughs> Hani ne diyeyim, bakın. Görüyor musunuz? Böyle içten içe, içten içe açıyor. Hemen adapte olsunlar. Şu bir ay içinde full çiçeklenmeler göreceksiniz zaten. Kaçırmayın. Bayağı çok hani satıldı bunlar da. Burada da devamı var arkadaşlar. Bakın. Bakın çok güzeller. Harikalar. Bakın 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 bakın. Şöyle şahaneler. Bunlar 450 TL fiyatı. Fiyatları söylüyorum arkadaşlar. Fiyatları iyi takip edin. Tek tek söylüyorum. Anneciğim çekil oradan. Çekil kuzum. Bakın. Şu herhalde şunun birinde gördüm. Ha şunda bakın. Şunda. Allah'ım. Anneciğim çekilir misin oradan? Şuradan içinden yaprak çıkmış. Çok ilginç değil mi? Arkadaşlar çiçeği çok büyük ve iri. Bakın. O kadar iri ki. Hani para vardı yanımda ama buraya getirmemişim. İnanın ölçsem kocaman. Şöyle ipiri. Yani şu sadece çiçeğinin şu yarım bölmesi 1 liradan daha büyük. İri çiçekli bunlar. Tayland millisi iri çiçekliler. Şöyle göstereyim. Anneciğim çekil oradan.
Şöyle gelin tellerim var arkadaşlar 200 TL'ye bardakta. Japon balıklarım var 150. Son 2 adet kalp kalbem kaldı. Çok güzel verigatalı bir türdür. Rengi muhteşem arkadaşlar. Bu da özel bir tür. Bakar mısınız? Albinoları, pembeleri, yeşilleri, her rengi var. Ruj çiçeklerimden de son adetler kaldı. Şöyle bir adet melek kanadım var burada 200 TL'ye. Şöyle orkidem var 650 TL kokulu arkadaşlar bu. Şöyle kokuludur. Çok güzel özel tür bir orkide. Şurada mücevher orkidelerim var. 250'likler var. 200'lükler var. Şöyle şunlar. Arkadaş şunlar 200 TL arkadaşlar. Şu 100, 150 TL. Şu da 150 TL galiba. Ha. Şöyle sukulentlerden de arkadaşlar son adetler kaldı. Yapma anneciğim, çekil oradan. Sukulentlerden de hani azaldı. Bu viyolü bitirdim. Tekrar şuradan ekleme yaptım arkadaşlar. Son adetler kaldı. Kaçırmayın. Bu türleri de çok güzeller. Hepsi de birbirinden şahaneler. Bakın şunun verigatalısı çok güzel. Şu farklı bir tür. Bu farklı bir tür arkadaşlar. Şöyle melakaları kaçırmayın. Şu kızlardan 2 adet kaldı. Şundan da zannedersem 3 adet var. Evet, bir de aşağıda var. 3 adet. 3 adet de melako kalmış. Şundan da 2 adet. Anneciğim hayır. Hayır hayır, çık. Hadi telefonun nerede senin? Hadi koş telefonu. Koş telefonu. Şöyle şunlardan da az sayıda kalmış. Bunlar çok güzel. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Burası 75 TL. Şura önceki türlerim. Şöyle spring taylarım geldi arkadaşlar. Full çiçekli. Bakın full çiçekli, dolu dolu. Şöyle çok güzel çiçekleri var. Tamam, bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar pembiş pembiş çok güzel top top çiçekleri olan Spring Time. Bu 100 TL arkadaşlar. Şöyle bakın hep full çiçekli. Şöyle kocaman 5,5'luktan daha büyük. 10'luk saksıya olur arkadaşlar neredeyse. Şurada da devamı var. Bunlar 100 TL. Dün atlasları paylaşmayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle atlaslarım geldi bakın. Çok güzel. Renklerini de söyleyeceğim şimdi. Hepsi de birbirinden farklı. Şöyle iki tane sarı var. Bildiğiniz sarı atlas. Kocaman çiçekleri olan. Belki şimdi şu videomun hemen arkasına fotoğrafını koyarım. Şöyle atlas pembe sarı çiçekli. Şöyle kırmızı çiçekli atlasım var arkadaşlar. Bir de şöyle pembeli değişik atlasım var. Bunun da çiçeklerini koyarım. Bunlar arkadaşlar şöyle dallı budaklı olan 200 TL. Şöyle olanlar 150 TL. Kılçık atlas ama çok güzel çiçekleri var. Böyle iki renk hakimiyetli.
Bir de şurada da var kırmızı atlaslarım arkadaşlar. Şöyleler. Bakın 150 TL. Şöyle olanlar var 100 TL arkadaşlar. 100 ve 150 TL'lik çelik boyutları var. Şu da büyük bakın. Bunlar 250 TL. Şu dikili olanlar, köklü olanlar arkadaşlar. 250 TL. Sarı ve kırmızılar. Hani büyük saksıda bunlar. Küçük saksıda değil. 250 TL'den satıştalar arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar 250 TL'den satışa. Son 2 adet ruj çiçeğim var. 150'lik, 200'lük arkadaşlar, 150'lik diyorum. Son bir adet aglaonemam kaldı 500 TL'ye. Şurada da mücevher orkidelerim var. 350 TL arkadaşlar. 3 adet mücevher orkide kaçırmayın. Tekrar geldiği için aldım. Bunlar harika koleksiyonluk türdür. Bunların fazla kökü yok arkadaşlar. Böyle yumrulu şeklinde büyüyor gibi. Rizomlu arkadaşlar. Yumru demeyelim de rizom olarak çoğalıyor. Çok güzel. Kanayan kalplerden son bir adet kaldı. Bakın çiçekleri bu. Arkadaşlar rengi de bu arkadaşlar. Kırmızı, içi beyaz. Gördünüz mü? Böyle. Bu 500 TL. Sukulentler 75. Şöyle bir adet telgrafım var 100. Bir adet kaplumbağa menekşem kaldı 100 lira. Şöyle 200 liraya sarmaşığım var. Şu sarmaşıklardan da son adetler kaldı. 150. Bu da 100 TL. Bu da 100 TL arkadaşlar. Şu tür 100 TL. Buradaki orkideleri söyledim. Şurada kılıçlarım var arkadaşlar. 200 lira, 100 lira ve 150 olarak değişiyor. Bir tane gelin telim kaldı. Dün bayağı bir ayırdığım oldu arkadaşlar. Şöyle 350 TL'den kaçırmayın gelin teli, verigatalı gelin teli. Şurada da hormon ve gübrelerim satışım mevcut. 100 TL'den bakın diğer gübreleri de getirmeyi unuttum ya. Dışarıda onlar, bardağı almıştım. Şurada da dışarıdan ithal sukulentlerden 150'liklerden getirdim. Bakın bebeklemeye bile geçmiş. Şöyle 150'lik arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Çok güzeller. Bakın kökleri mevcut, köklenmeye başlamışlar. Şöyle 150 TL'lik çok güzeller arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Renge bakın, muhteşem. Bakın kökleri görebiliyor musunuz? Hepsi de köklü. Bu da 150 TL arkadaşlar. Şöyle muhteşem kızlar bunlar bakın. Şöyle bir kızım var. Bakın 150 TL. Kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle bir kızım daha var.
Çok güzel. Bakın renk aynı böyle olacak. Ve köklenmeler mevcut. Bakın kökleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları ben içeri aldım ya, bunlar kurumaya geçecek ama. Sonra yeniden atmaya başlayacak. Öyle oluyorlar. Şöyle koyalım. Bakın. Çok güzel. Dışarıdan şu millilerden getirdim. Artık bitiyor. Yani 3-5 adet bir şey kalmış. Şöyle pembe iri çiçekli bu da arkadaşlar. Şöyle kalın biraz gövdesi var. 150 TL'ye. Hem sarısı hem de pembe alacalısı var. Ah ah, çocuk beni bir rahat bıraksa daha neler yapacağım ama bir rahat bırakmıyor arkadaşlar ya. Al. Al. Heh. Sonra şu kalanlardan vardı arkadaşlar. Onları göstereceğim. Şöyle bakın. Bunlar da 75 TL, gayet dolgun formda. Bakın çok güzeller. Şunlar 100 TL arkadaşlar. Hostes 150. Bakın bu şey aşk merdiveni dediğimiz tür. Şurada şunları da getirdim de şuradan bir adet şöyle stahlim var. Şöyle bakın, kroma ile melako'nun farkını göstereceğim. Şimdi bu kroma arkadaşlar. Şu melako görüyor musunuz? Melako daha böyle parlak oluyor. Şöyle parlak, daha kırmızı oluyor. Bu da verigata gibi oluyor arkadaşlar. Kroma böyle içinden renklenerek böyle değişerek gidiyor. Çok güzel renkleniyor bu da. Bu da mat. Buna göre şöyle. Şöyle burritolarım var. Şöyle tüylü bir kızım var. 75. Şöyle şu renk bir kızım var. Bu da 75. Harika bir tür. Sonra şuradakiler var arkadaşlar. Bu 100 TL. Şunlar 100 TL arkadaşlar. Şu Letizia'nın verigatalısı. Şu da değişik bir tombul tür. Bunlar 100 TL arkadaşlar. Gelelim buraya. Yeni gelen güzelliklere. Ayağımın altı full dolu yani. Şöyle maculatalar var arkadaşlar. Bakın dolu dolu. Harika bir tür. Bakın. Kaçırmayın. 350 TL bir fıstık. O kadar güzel ki. 2 adet 350 TL var. Boyu da uzun olunca böyle birbirine yaslanmış. Çok güzel. Şöyle 350 TL arkadaşlar fıstık. Çok güzel türler geldi. Ondan sonra bir tane küçük var. Şöyle 150 TL arkadaşlar küçük. 150 TL.
Bakın bayılmış bayılmış. Şöyle destek yapmam lazım. Ağırlığından taşıyamıyor. 350 TL iki tane var. Şöyle birkinlerim var arkadaşlar. 200 TL. 2 adet 200'lük var. Şöyle bembeyaz. Bakın. 200'lük 2 adet. Şöyle 150'lik de 2 adet var. Birkin isteyenler için. Şöyle şu kızlardan geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolu dolu. Bunun arkası mor. Böyle. Şu 150 TL arkadaşlar. Bu da 250 TL almak isteyenler varsa. Şu Rex'i ayırdım bakın. Çok güzel. Şu da küçük minnak çıktı. Şunları da ayırdım. Bakalım bunlar strese girecek mi? Bunlar da şöyle. Kaç para? 250 TL arkadaşlar. 250 TL, 250 TL ikiye bölebildim. Evet. Yeni gelenlerden bunlar vardı. Milliler vardı arkadaşlar. Spring Time'lar geldi. Bir de bana soru soranlar var. Şu sap kısmı arkadaşlar yapış yapış olması normal. Bu millilerde olan bir şey, hastalık değil. Millinin kendini korumaya alma şekli. Yapış yapış olması normal ama yapraklarında bir sıkıntı yok. Bakın iri iri yapraklı, görüyor musunuz? Yaprakları bile elimden büyük. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Dediğim gibi bana dönüş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size dönüş yapıyorum zaten fırsat buldukça. Bu güzellikleri de kaçırmayın diyorum. Bakın harika fıstıklar. Şöyle dalları var. 450 TL'den bunlar satışta. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İstediğiniz türler için, evet, istediğiniz türler için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben size dönüş yapıyorum. Bu güzel kızlarımı kaçırmayın derim. Harika fıstık bunlar. Şöyle çok güzeller. Harikalar. Dediğim gibi bunlardan da çelik satışım var. Bakın çok güzel. Evet arkadaşlar, şu alt kısma telefon numaramı bırakıyorum. Bana oradan dönüş yapabilirsiniz. Ben size yardımcı oluyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ederek kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.